Bu eğitim videosunda koordinat dönüştürmeyi öğreneceksiniz. Araçlar menüsünde yer alan dönüştürücü butonuna tıklandığında açılan panelde dönüşüm yolu olarak iki farklı yöntem bulunmaktadır. Dönüşüm yolu olarak nokta dökümü oluştur seçeneği seçildiğinde ilk olarak dönüştürülecek katman seçilir. Listele butonuna tıkladığımızda katman içerisinde yer alan noktalar listelenir. Dönüştürülecek koordinat sistemi de seçildikten sonra dönüştür butonuna basılır. Dönüşüm sonuçları tabloda listelenir. Dönüşüm yolu olarak haritadan nokta topla seçeneği seçildiğinde ilk olarak noktaların hangi katmana ekleneceği seçilir. Nokta toplamaya başla butonuyla haritadan nokta toplama aktif edilir. Toplanan noktalar tabloda listelenir. Dönüştürülecek koordinat sistemi de seçildikten sonra dönüştür butonuna basılır. Dönüşüm sonucu tabloda listelenir. İndir butonuyla toplanan noktalar seçilen dosya türünde indirilebilir.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi bir sonraki videoya geçebilirsiniz.